Oyun severler, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'daki bütün böyle gizli şeylerin yerlerini göstereceğim. Bu ilk oyun videomuz olacak. Şimdi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bende böyle silahlar var. Böyle bir tane dondurucu silah, bir tane elma silah, bir tane omlet şeyi, böyle oyuncak silah, böyle bir sürü silah var bende. Bunların hepsini de şansı bulmadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk şeyimizi buradan bulacağım. Ama ben bunları yaptığım için size tekrar gösteremem. O yüzden size direkt yerlerini göstereceğim. Burada şunu şuraya alalım. Dokunamıyorum. İlk eşyamız bu. Bunu nereden buldum dersek bunu Peter'ın evinden buldum. Nasıl alacağız? Burada bir tane peynir var gördüğünüz gibi. Bunu şu an ben depom dolu olduğu için alamıyorum ama bunu böyle alacaksınız. Götüreceksiniz. Bu normalde ben geldiğimde böyle açacak buraya. O peyniri bunu şu kapağın içine atacaksınız. İçinden bu elma silahını alacaksınız. Bu silah sadece elma, gördüğünüz gibi de elmalara ihtiyacı var. Şimdi öbür silahımız yumurta silahı. Yumurta silahını yine bunu birçok kişi biliyor. Şuradaki kelebeği alıyorsunuz. Şuradaki bitkinin içine koyuyorsunuz. Zaten bu bitkinin içinde de bu var. Alıyorsunuz. Bunları zaten birçoğunuz biliyor. Bir de Peter evinden son bir şey daha göstereceğim. Mesela burası normalde açılmıyordu ya. Bay Bilensi'nin görevinde zaten bunu da biliyorsunuzdur. Burası açıldı. Durun, buraya gireceğim. Şey yapayım. Tamam. Şimdi öbür silah bu. Bu zaten hepiniz bilir. Şoklama cihazı. Burada da bizim eleman var. Wow. İkinci kata geldik. Şimdi böyle ben buraları açtığım için. Bakın buradan buldum bunu. Bakın şu artık burada kart var. Buradaki sarı anahtarın yeri de neredeydi o? Şuradaydı. Öbür odadaydı. Tam burada. Ne oluyor lan? Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar burada ben de evi değiştirdim bu arada uzun zamandan sonra. Baksanıza roller coaster keyfimiz var burada be. Oy. Kaç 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 kaç. İşte oradan alabiliyorsunuz. Bir de bunun öbür özelliği. Bunu buraya ateş edince açılıyor kapı kendiliğinden. Bir de arkadaşlar sizden bir şey soracağım. Bunun anahtarı nerede? Birçok kişi burada diyor. Göstereyim size.
Burada yok. Birçok kişi bunun içinde diyor. Burada yok. Nerede olduğunu söylerseniz çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir müzik Allah. Abi gelme. Abi gelme. Şimdi şunu alalım. Gelme abi gelme. Abi gelme abi. Bu da burada PS'nin görevinden alınıyor. Bırak beni. Saldı bize. Bu 10. Olmadı lan. Kaç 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 kaç. Yapma. Lan etkilenmiyor. Allah Allah. Bu sefer gideceğim. Heh, gittim arkadaşlar. Sonunda. Burada böyle dondurucu var. Bakın burada aynısı burada var. Gördüğünüz gibi. Buradan alabiliyorsunuz. Öbür şeyde yine Dark Riddle'ın evinde. Bakın arkadaşlar buradan şunun en tepesine nasıl çıkacaksınız? Buraya çıkacaksınız böyle. Sonra böyle yapacaksınız. Allah. Bakın böyle şuraya geleceksiniz. Sonra geleceksiniz ta buraya kadar geleceksiniz. Sonra böyle burada polisin havalimanı var. Burada böyle reklam panosu var. Bu da Dark Riddle'ın başka bir oyunu. Allah düştüm ama oraya da gidebiliyorsunuz normalde. Burada da bizim polis abinin şeyi var. Bunları da ben böyle günlük şeyden aldım şu ikisini. Bir de şeyi, dondurucu silahını. Her neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Dark Riddle'da bir tane gizli olan. Ama önce Dark Riddle abi dışarı çıkmaz. Ama çıkmış. Karakter açma hileleri. Şu levyeyi görüyor musunuz? Bunu alacaksınız. Benim depomda olduğu için alamıyorum ama dışarı çıkacaksınız. Bizim şu garajı göreceksiniz. Tam buna basacaksınız, içinden karakter çıkacak. Aynı zamanda da şöyle bir hile var. Burada bir tane oda var. Gördüğünüz gibi burada şarkı çalıyor. Bunlara basınca böyle şeyler çalıyor. Aynı kombisyonu sağlayınca size karakter veriyor yine. Yine şeyin Bayrak aslında Peter'in görevlerinde de size karakter veriyor. Benim şu an polisin derileri de bayağı var. Polisin karakterleri. Arkadaşlar şimdi size de bir şey daha göstereyim. Şurada mancınık var. Yine. Buraya çıkacaksınız.
Çıkayım hemen. Buradan böyle geleceksiniz. Gel gel gel. Geldim. Buradan da buraya geleceksiniz. Burada buranın üzerine çıkabiliyorsunuz. Şuradan da şuraya mesela atlarsınız yani. Oradan şöyle de atlayabiliyoruz. Normalde. Şuraya atlayalım mesela. Oradan da buraya. Şöyle bir şey yapsak. Oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kedinin şeyinin üzerinde ama bakın burada gördüğünüz gibi zıplama özelliği yok. Zıplayamıyorsunuz. Tek şuraya kadar gelebiliyorsunuz ya. O kadar. Bu kötü bir özellik. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Size bir mancınıkla göstereyim. Burada kedileri Dark Riddle'ın evinin oraya atacaksınız. Ben bunu hiç ölmeden bitireceğim. Ve bundan sonra bir tane daha. Yok, iki tane daha. Son canı. Öl be kadar. Öl. Ve öldü. 150 lira kazandım. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu yavaştan bitirelim. Bir sonraki videoda ne yapmamız gerektiğini bize anlatın. Benim eşya var da böyle. Biz az değiliz. Aa, elma var. At at. Elma hiç işe yaramıyor. Elma uçtu. Arkadaşlar bir de videoyu bitirmeden size bir şey daha göstereceğim. Mesela Bayan Agatha'nın görevinde birçok kişi yapamıyormuş. Mesela arkadaşlar bir de size bir şey daha anlatacağım. Burada bunu da alabiliyorsunuz mesela burada. Dark Riddle'ın Bayan Agatha'yı altındaki şeyini. Ve mesela şuradaki camı kıralım. Ve menüye dönelim. Ve videoyu bitirelim. Bir karakterlerimi göstereceğim. Evet. Burada bir tane burada spinimiz var. Bunu hızlıca bir yapalım. Ya zaman boşa gitti. 3 tane daha. Buradan çıkamıyoruz. O 10 para. Zengin oldum. Orada 2 tane daha var.
Elma geldi ya. Neden elma istedim elimde sorarsanız zaten yerlerde hep var. Ya şey geldi. Şey levye. Şey göstereceğim. Burada etkinlik görevi böyle şey var. Böyle etkinlik görevleri de var. Ben bugün sabah bunların hepsini bitirdim. Burada yüzde pas var. Ben o dolaşım evini buradan kazandım. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim hızlıca. Skinler. Evin derileri bir bu var. Bir de bu var. Komşunun derileri. Bunlar yok. İlk üç yok. İlk üç yok. İlk üç yok. Bunlar nadirliğe göre. Şunlar yok. Bu var. Bu var. Başka bu var. Bunu da Bayan Agata'nın görevinde alabiliyorsunuz. Bu zaten ilk karakterlerden ama nadir bir karakter. Burada Donald Trump var. Burada böyle şeyler var. Bende bu da var. Bu da var. Bu da var. Zaten ben bunu kullanıyorum. Bu da var. Bu da var. Burada böyle sarmaşıklı şeyler var. Bende bu da var. Bende bu var. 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 Bu sade yeşillik de şeyin Peter'in görevinde alabiliyorsunuz. Bu da Fenerlere gelsin. Bir de arkadaşlar şurada bir komik bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar burada Maraş dondurmacısı var. Ve polisin derilerinde de bu yok. Bu zaten paralı. Bu da Miami var. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.